Çok değerli arkadaşlarım, bugün Berat Kandili. Kandillerin hayatımızdaki yeri ve önemi çok çok büyüktür. Bu çok değerli kandil gününde hepinizin Rabbime emanet olmanızı niyaz ediyorum. Çok değerli izleyenlerim, ben çok inançlı bir insanım. Kul hakkı yemekten çok korkarım. Benim üzerimde elbette haklarınız vardır. Lütfen bana haklarınızı helal ediniz. Değerli arkadaşlarım, Berat Kandili'nin anlam ve önemini örneklerle kendi yaşantımdan anlatmaya çalışacağım. Ankara Seyran Bağları Lisesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugünkü ismiyle öğretmen Necla Kızılbağ Anadolu Lisesi. Bir gün evimin deposunda 4 kilidim kırılarak kitaplarım çalındı. Ve bunun üzerine emniyete haber verdim. Emniyet amiri de benim Seyran Bağları Lisesi'nden öğrencimin babasıydı. Hocam en ufak bir iz bulursan dedi, biz onu yakalarız. O gün Berat Kandili'ydi. Annem, babam ve ben oruç tutuyorduk. Ben de o anda Seyran Bağları Lisesi'nde dersim vardı, ders anlatıyordum. Eve çıkıp geldiğimde annem ve babam arada bir dolaşırlar. Hurdacıları dolaşmışlardı, kitap topluyorlardı bana yardım olsun diye. Ve annem dedi ki, oğlum sana ben bir müjde vereceğim. Ne oldu anne dedim. Senin dedi Mehmet Aydın öğretmeni var ya, Batı Edebiyatı hocam, onun kitabını bulduk dedi. Annem zannediyordu ki o kitap bulundu, hocamın sevdiği kitap diye. Halbuki o kitap değersiz sanılıp kiroya verilmişti Allah tarafından ve hocam o kitabı bana imzalamıştı. Kafasının ve bilgisinin ışığıyla kendisinden her fırsatta övünç duyduğum çok değerli öğrencim Fırat Ergenekon'a en derin sevgilerimle imza vardı baş sayfasında. Anne dedim, işte bu benim çalınan kitabım, zaten liste yapmıştım. Ve dedim bugün orucu çok çok geç açacağız. Bakınız Berat Kandili. Ve kitaplarımın çalınması ile ilgili gazete haberleri de şu anda yanımda. İlerideki aylarda sizlere bu bilgilerimi kanalımda paylaşacağım. Berat Kandili insanların sevapları ve günahlarının yeniden tartıldığı bir gündür. Her canlı ölümü tadacaktır. Sezai Karakoç'un dediği gibi kaderin üstünde de bir kader vardır. Bu şiirimi kendi kanalımda seslendirdim. İzlemeyenler lütfen izlesin. Evet, Kader kesinlikle vardır. Ölümünüzü ne bir saniye geriye ne de bir saniye ileriye çekebilirsiniz. Ama kandillerde yaptığınız dualarla, hayırlarla ölüm şeklini değiştirebilmek sizin elinizdedir. Yaptığınız iyilikler ve kötülükler yine size dönecektir. Kesinlikle beddua etmeyiniz. İbadetlerinizi tam ve doğru bir şekilde yapınız. Kul hakkı kesinlikle yemeyiniz. Bunun faturası çok ama çok ağırdır. Ödeyemezsiniz. Vermeyeceğiniz sözlere de imza atmayınız. Dürüst olunuz. Zekatınızı veriniz. Peygamber Efendimiz diyor ki, güler yüzlü olmak ibadetin yarısıdır. Kırıcı ve saldırgan olmayınız. Hatalarınızdan dolayı pişman olunuz ve bol bol dua ediniz, şükrediniz. Değerli izleyenlerim, benim çok çok özel dualarım vardır. Her akşam yatarken, her sabah kalkarken, dükkanımı açarken dualarımı esirgemem, okurum. Değerli öğrencilerim, değerli meslektaşlarım, değerli takipçilerim, ölüm bir son değildir. Mevlana'nın dediği gibi yeniden doğmak, yeniden dirilmektir. Bir insan ölmeden birkaç ay önce ölümünü görür, hisseder ve hissettirir. Ben bunları anneannemde, annemde, babamda dolu dolu yaşadım. Onlar ölmeden önce benimle helalleştiler. Ben kıbleye çok dikkat ederim. Ölecek bir insan kıbleye yönelikse ve gülerek vefat ediyorsa onun yeri cennettir. Rabbim son nefesimizde kelime-i şehadet getirmemizi nasip eylesin inşallah. Yine bir anımı daha anlatacağım. Annem kalp krizi geçirdi. Akay Hastanesi'ne götürdüm. Annem hastanede ve sağ olsun öğrencilerim annemin başında nöbet beklediler. Öğrencilerim. Ve ertesi gün ben oraya gitmedim. Küçük kardeşim oradaydı. Gelemedim. Dayanamıyordum annemin ayrılığına ve annemin vefat edeceğini de hissediyordum, biliyordum. Dükkanımda Yasin okuyordum. Yasin! Bakın ne hayırlı bir dua. Yasin okumak. Yasin cennetin anahtarlarını açar. Ve anne dedim, ben kusura bakma gelemedim yanına. Oğlum dedi annem, hissetmişti. Biliyorum şu anda şu saniyede ne yaptığını biliyorum. Ben sana Yasin bana Yasin okuyorsun evladım dedi.
Ve gerçekten bakın bunlar hep gerçekleşti. Daha sonraki videolarımda da bunları anlatacağım. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur ve ben bunu diğer videolarımda Allah'ın var olduğunu size ispat edeceğim. Ve elimde belgeler var. Bu belge bana verilmiştir. Allah'ın büyüklüğünü göstermektedir. Hatta arkadaşlarım da gelmiştir. O belgeleri gösterince besmele çekip Müslüman olmuşlardır. Ateistler bile. Bu belgeler şu anda yanımdadır. Onları da daha sonraki videolarımda paylaşacağım. Ve diğer bir örnekte yine Kuşadası'nda inşaatımız yapılıyor ve çok büyük bir parça yanıma düştü ve ölümden kurtuldum. O benim başıma gelse saniyesinde ölürüm. Bakın beni kurtaran nedir? Beni kurtaran dualardır. Allah beni koruyor. Ettiğim dualar beni koruyor. Yine gerek Ankara'daki evime, gerek Kuşadası'ndaki evime iki defa hırsız girdi. Altınlar önünde, her tarafı döküyor, önündeki altını görmüyor. Bakın bir tane malıma zarar gelmedi. Kuşadası'nda yine bizi uyuttular, bayılttılar, soymaya kalktılar ve gözünün önünde yine görmedi. Allah Rabbim onların gözünü kör eder, göremezler, görmelerine imkan yoktur. Çünkü ben duayla kalkarım, duayla yatarım, her zaman dualarımı esirgemem. Ve değerli izleyenlerim, temiz abdestli olunuz ve dua ediniz, şükrediniz, sabrediniz. Değerli öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, çok değerli takipçilerim. Şu anda beni izliyorsunuz biliyorum ve hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Sizler benim canlarımsınız. Bir de şunu söyleyeyim ki kul hakkı yiyenler ağır faturalar öderler. Bunların örnekleri hep bendedir. Ama kul hakkını kazananlar da büyük sevaplar işlerler. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah. Sizlere nice nice kandiller dilerim. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Siz benim canlarımsınız. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olunuz.